Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yanımda Roblox abi <laughs> Sinan yani T oluyor. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyidirler umarım.
Ben bak, ben çıktım. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz Göksin?
Arkadaşlar bugün maç yapıyoruz ve basketbol oynayacağız. Ama cezalı olacak.
Heyecanlıyım. <laughs> Cezamız ne?
<laughs> Ben de çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bakın, kırmızı biber. Ay, bu da yeşil acılı acılı ve sarımsak yeme yarışı.
Tamam. Ben hazırım arkadaşlar.
Ama
Hazırsanız siz de başlayalım o zaman.
korkuyorum. Çok acı bunlar ya.
Şimdi bir dakika. Oyunu şey yapmamışız Göksin. Oyunu resetleyelim bence.
Evet arkadaşlar, oyunu başlayacağız şimdi.
Çünkü bir gol yemiş olarak başlıyorum. Olmaz yani öyle.
<laughs> Ay, bir oyun bu ya.
Aa,
Ben bu oyuna bayıldım.
tamam. Hazırsan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, başlayalım.
Ay.
Hadi bakalım.
Bir dakika. Ay. Arkadaşlar sizce kim yenecek?
Şimdi arkadaşlar oyunda sadece tek bir tuşa basabiliyoruz.
Lütfen destek.
O da ben W'ye basıyorum. Evet, ben attım bu arada.
<laughs> Hayır, o benim.
Hayır.
Hayır benim.
Ha.
Gol attım arkadaşlar. Abi şimdiden ağlıyor.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> İkinci gol. Senden iyiyim dostum ya.
Hayır. Benden iyi olamazsın.
Ay, iyiyim senden. Gel gel.
O acı biberi de yemek istemiyorum şu an.
Gel buraya. Top buraya gelmiyor. Gel. Gol. <laughs> Abi acı biberi yiyecek.
Arkadaşlar 3 gol yedik ya.
Çok komik.
Oo, büyük top.
Oh, top hayır. Hayır. Oo, son anda, son anda gol.
Hadi be, hadi be. Ya 4 oldu. Bir anda 4 oldu.
Abi sen beni yenemezsin ya. Senle var ya futbolu falan oynayalım dışarıda, sokak maçı falan da yaparız. Yine gol.
Abi şaka mı bu ya?
Yuppi. Yuppi.
Arkadaşlar tamam.
<laughs> Abi bu peki veriyor muyuz yoksa bir elden sonra mı?
O zaman 3 olan kazansın. Acı biberi yesin bence.
Tamam, 1-0 öndeyim arkadaşlar. Şu anda 1-0 öndeyim.
Tamam hadi başlayalım.
Buraya mı basıyorum dostum?
Evet.
Bastım. Arkadaşlar çok güzel, mükemmel bir oyun. Hadi bakalım. Hadi Göksin. Oley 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 oley.
<laughs> Ben bir topa dokunabilsem.
<laughs> Gol yememem lazım. Aa, gol!
Hayır.
Abi sen çok pasif çıktın ya. Rakibin bile alamazsın sen ya.
Ya benim adamım düz gitmiyor. Bak.
Hayır, oley!
Bak.
Arkadaşlar abi gol yağmuruna boğdum resmen, ağlıyor. Ağlasana bir.
<laughs> Bu arada videodan önce böyle bir şey yoktu yani.
<laughs> Ama çünkü sana acıdım ben. Seni kandırıyordum.
Tabii tabii tabii.
Çok iyi oynuyorum ben. Al. Al dostum al.
Hadi.
Hayır gol değil. Hayır.
Yiyeceksin o golü.
Hayır sen yiyeceksin.
Hayır ya.
<laughs> Gol. Dostum yine gol yedin.
Çekilme şansımız var mı?
Hayır acı biberi yedireceğim sana.
Tamam.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Abi acı biberi yiyecek. Oy.
Ben bir ileri gol.
Hayır. Hayır. Hayır.
Gol tamam, o gol ya.
Hayır.
O gol. Rahat gol.
Hayır. Hayır.
Bizimkiler bir geri gitse. Kaleye doğru hadi oğlum. Hadi oğlum kaleye. Heh, tamam.
Ya.
Gol 4-1. 4-1.
4-1. Ne olmuş 4-1'e?
Bak şimdi nasıl çeviriyorum maçı bak.
Çevirirsin bekle.
İzle. İzle izle.
İzle.
Sadece izle.
İzle. Göreceğiz. Ben yeneceğim seni. Sen beni yenemezsin.
Bak kafa kafayla atacağım golü bak.
Hayır.
Kaleci kafa gol.
Hayır.
İşte bu kadar arkadaşlar.
4-2. 4-2 bir şey olmaz.
Kolaydı.
Kolaymış. Al. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Gel buraya.
Hayır, hayır. Ya hayır ya.
Bu adamlar niye donlu?
Of.
Don giymişler.
Arkadaşlar son bir golüm var ya, yenmem için lütfen destek olun bana.
<laughs> Hop.
Gel, gel buraya gel. Hayır ya, inanamıyorum arkadaşlar.
4-4.
Acı biberi ben mi yemeyeceğim acaba? Al, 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 al.
Acı biber sende.
Hayır. İnanamıyorum.
Kazandım.
1-1. Arkadaşlar 1-1. Maçı alan kazanıyor mu?
Tamam, bu maçı alan kazansın o zaman. Normalde 3'te bitiyor da.
Hayır ya. Kazanmasın. Hayır.
<laughs> Kolaydı.
Hayır. Bu ne ya? Bu top çok küçük.
Kolaydı.
Ya dur sen şimdi görürsün. Al, al, al.
Bu ne ya? Beyzbol topu getirmişler.
Hadi bebeğim.
Hadi! Hadi!
Gol olmadı. İnanamıyorum. Bu ne?
<laughs>
Oo, ne?
Kaleden kaleye, kaleden kaleye.
Hayır. Hadi gol. Aa! Yuppi yuppi. <laughs> Dostum seni geçiyorum. Ne haber? Ne haber? Beni geçeceğini sanamazsın sen.
Dur dur dur. Kolay.
İnanamıyorum ya. Of.
2-1.
2-1 mi?
Evet, 2-1.
Ben 1-1 sanıyordum.
Demek ki o 2 puan sayılıyormuş.
Hayır ya. O zaman basketbol maçı da yapacağız arkadaşlar öyle. Hadi gel buraya, gel buraya. Top buraya gel, buraya gel çabuk.
Sen önce o acı biberi ye de.
Buraya gel, buraya gel. Hayır düştüm, yamuk düştüm.
Sen bunlara niye basıyorsun Göksin? Onlarla <laughs> işin yok ki.
Yok hayır. Ben öyle mutlu oluyorum onlarla basmakta.
Totem yapıyorsun ha.
Evet hadi hadi. Bom. Hadi. Gol olsun artık. Gol gol.
Yemezler, yemezler.
Hayır. Al. Al kafa attım sana şimdi. Hadi Göksin. Bu top çok büyükmüş ya bu arada.
Evet, bir de niye açılmıyorsunuz?
<laughs>
Gelsenize buraya.
Gelemiyorum ki.
Ben de gelemiyorum.
O.
<laughs> Bak arkadaki adamım itekliyor beni.
Ya.
Gol. Gol. 3-1. 3-1.
Acı biber yemek istemiyorum. Bana ne? Çok acı ya. Hayır. O değil.
Ben hiç yemek istemiyorum.
Evet. Hayır ya, kendime gol attım, inanamıyorum şu anda.
<laughs> Kolaydı.
Ne kolaydı. Şimdi belki çeviririm, hiç belli olmaz. Alt tarafı daha maçımız var. Devam edecek mi?
Hayır.
Hadi ya. Gol hadi.
Ha.
Oho!
Son golüm.
Ya of, inşallah olmaz.
Atan kazanır.
Ya hayır ya. Üf ya.
Gol. Şimdi 3'te mi yiyeceksin?
2-1.
Tamam.
Arkadaşlar 3 yapan kazanıyor.
3'te yiyecek Göksin.
Of.
Hazır mısın?
Bir dakika dur, hazır değilim daha. Dur dur, hazır değilim. <laughs> Gel buraya, gel buraya.
Öyle olmaz.
Seni geçiyordum ne güzel ya. Ya.
Göksin, ben sana avantaj verdim biraz. Kusura bakma.
Ha, kesin öyledir. Daha demin ağlıyordun. Ne oldu?
Hadi. <laughs> Aa, güzel.
Bir dakika ya, sen tekniği öğrenmişsin ya.
Hayır.
Hayır dur.
Teknik meknik yok.
Al, al sana, al sana.
Bam bam bam.
Bam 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 bam. Al al top. Vur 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 vur. Evet kargaşa çıktı. Hayır. Gol olsun gol. Hayır hayır.
Benim kaleci yemez o golü.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır dostum. Gol. 2-2.
Hey. Hadi bakalım. Hadi.
Gol.
Hayır. Pop.
Abi içeride ya.
Hayır.
Top içeride.
Hayır değil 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 değil. Niye zıplayamıyor bu ya?
Tam bağırma.
Ya zıplama.
Kolaydı.
Hayır ya.
3-1. Acı biber geliyor arkadaşlar.
Ya hayır ya.
Acı biber geliyor.
<laughs> Hayır. Hadi gol ol. 3-3. Arkadaşlar 3-3 değil miydi ya? 3-3'müş. <laughs> 4-3 mü yoksa?
<laughs> Hayır.
Ya bir dakika.
5-3.
Ya.
Hayır.
<laughs> Son topu kaldı lütfen.
Hayır. Olamaz. Terledim.
Hayır.
Gol.
Hayır değil.
Biz geliriz o zaman siz gelmiyorsanız. Gol.
Hadi hadi. Hadi topu at.
Hadi oğlum.
Hayır ya.
Alex.
Arkadaşlar şu anda ne yapacağız? Bir dakika dur. Bir dakika 4-4.
4-4'müş. Bir dakika, nasıl 4-4 ya?
Uzatma var mı? Uzatma var mı? Uzatma var mı?
Uzatma uzatma yok abi.
Ya.
Uzatma. Hadi ye, kırmızı yiyeceksin.
Ama ben konuşuyordum.
Bana ne, kırmızı yiyeceksin.
Kırmızıyı mı yiyeceğim? Tamam, bir dahaki elde ne oynuyoruz? Basket mi?
Yediğini göreceğim. Hadi.
Arkadaşlar kırmızı çok acı ya. Ay, çok acı.
Bana ne? Hepsine. Ye.
Aa!
Su içmek yok arkadaşlar.
Aa, çok acı bu.
<laughs>
Yanıyorum. <laughs>
O zaman arkadaşlar basketbolla devam edelim ama Göksin'in bir yanmasını izleyin önce, sonra basketbolla devam edeceğiz.
Su içmek yok mu lütfen?
Hayır yok.
<laughs> Çok acı ya. Aa, yanıyorum.
<laughs>
Görürsün, intikamımı alacağım.
Tamam, devam.
Çok acı arkadaşlar. Ağzıma alev fışkırıyor.
Basketbola geç. Evet arkadaşlar, basketbolla başladık. Şimdi Göksin'i bir basketbolda da bir yeneyim.
Aa, şimdi baskette ben seni yeneceğim. Görürsün.
Bu arada sarılar benim.
Hayır dur.
Bu taraftakiler benim.
Ay. Biliyorum.
Bir dakika.
Hayır hayır lütfen. Hadi at. Hadi bebeğim. Hayır ya. Tut çabuk çabuk oraya git.
Evet.
Tut topu.
Ben konuşmayacağım.
Şimdi at onu.
Ben konuşmayacağım. Yeteneklerim konuşsun.
Al tut tut.
Hadi.
Tut. Ya of ya.
Arkadaşlar 3 yaşından beri basketbol oynuyorum.
Maşallah.
Şaka değil.
Belli boyun o kadar uzun ki.
Hop. Hadi be.
Hadi hadi. Of ya. Hayır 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 tut. Hadi at hadi. Oley. Basket basket.
1-1.
Ne oldu?
Hadi hadi hadi.
Ağlama ağlama. Hadi al at. Hayır. Hayır. Bırak topumu.
Basket.
Oh basket hadi gülüm. Hayır ya. Of at basket. Oley. Ne oldu?
Oynamayı bilmiyorlar.
Acı biber geliyor. Acı biber geliyor. Acı biber geliyor. Acı biber geliyor.
Ağır top. Ağır top.
Acı biber geliyor.
Hayır.
Yiyeceksin. Acı biberi sen yiyeceksin.
Yemeyeceğim.
Bu sefer bir sarımsak yedireceğim ben sana.
Hayır.
Sarımsak yedireceğim.
Kolaydı.
<coughs> Arkadaşlar.
Easy. Easy.
Hayır ya.
Bunu uzaktan atamazsın bu arada. Yakından atman lazım. Çünkü top ağır. İşte bu kadar basit arkadaşlar.
Bir şey olmaz aynı. Hemen.
Bu kadar basit o.
Hemen bu kadar basit. Şimdi görürsün. Hadi güzelim, hadi güzelim, hadi. Hayır, hayır lütfen ya.
Attım.
Of ya.
3-2.
Şimdi görürsün.
Gel buraya. Gel buraya top. Top.
At. Girdi, girdi, girdi. 3-3, 3-3, 3-3 dostum.
Yapacak bir şey yoktu orada. Hoppa! Bas.
Ne oldu?
Aa! Oh my god.
İnanamıyorum. Hadi gir, gir, gir.
Hayır girmez. Dışarıda. Out.
Hayır değil, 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 değil. Tut topu, tut topu.
At oğlum.
Hayır lütfen, lütfen, lütfen please.
Hayır bir daha. Bir daha bende.
Hadi.
Abi niye topu elinize almıyorsunuz? Elinize alsanıza şu topu.
Top geliyor. Hadi, hadi, hadi.
Benim adamlar ters döndü.
Benim adamlar da ters döndü.
Tamam.
Hayır, hayır, hayır ya.
Attım. Hayır ya.
Gel, gel al topu at. Çabuk. Oley. Ne haber? Ağlıyorsun sanki.
4-3.
Ağlama. Bu kadar ağlama ya.
Bu top zor.
Ya hayır, hayır. Of ya.
4-4.
Hemen ağlıyorsun.
Aa bu 2 puanlık top. Keşke en başta gelseydi. Şimdi ne işimize yarayacak ki? Attık zaten.
<chuckles>
Kolaydı. Yendim. 1-0.
<coughs> Arkadaşlar.
Göksin sana bir müsamaha vereceğim.
Acı çok kötüydü. Hala boğazım yanıyor.
Sana bir müsamaha vereceğim, tamam mı?
Verme istemiyorum.
Tamam. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Bakalım beni yenebilecek misin?
Acı çok kötü. Görürsün şimdi. Ya of ya.
<laughs> Arkadaşlar kolay kolay. Göksin çok kolay.
Hiç de kolay değil. Görürsün. Sana yedireceğim o sarımsağı. Hadi ye. Artık yiyeceksin, göreceksin. 1-0 öndesin alt tarafı.
Kısa kollar. Bak bu adamların kolları kısa. O yüzden dikkatli atmak lazım. Ve çok uzağa zıplayamıyorlar.
Hadi hadi topu al. Hayır hayır hayır.
Topal. Topal. Topal Osman.
Al topu. Kızım tut tut. Tut onu.
Gol.
Ya.
Basket. Easy arkadaşlar, kolay. Bak 2 puanlık bak. 2 puan.
Ya bana ne?
Ve 4 oldu. Son.
Of ya.
Hadi.
Ya çok zıplıyorsun boyun.
Aa, Michael Jordan.
<chuckles>
Evet arkadaşlar 2-0 yaptık Göksin'i, bakalım.
3 yapan yeniyordu.
3 yapan kazanır. Dur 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 dur. Atlayamadım.
Oley. Hadi hadi yapabilirim belki arkadaşlar, yapabilirim.
Atlayamadım ama ya. Bekle. Aldım. Smaç.
Hadi.
Hadi rebound.
Ah be.
Aa!
Hadi hadi gir gir.
Hayır olmaz böyle ya.
Girdi. 2-2-0.
Saymıyorum.
Ben tekniği öğrendim galiba.
Bak uzun kolları var bunların. Her türlü basket atarlar. Hadi oğlum. Hadi bir smaç bas ya. Sen sürekli tuşa basıyorsun.
Hadi hadi hadi. Bana ne? Oo, 3-0 oldum arkadaşlar.
Hadi oğlum. Bunlar şey hafif hafif top.
Hadi hadi.
Gitti zaten.
Of ya.
Şimdi yine kısa kollardayız. Kısa kollar, kısa atışlar.
Hadi gir.
Ha bu girdi.
Oo, arkadaşlar son bir golüm kaldı.
4-0. Bu arada yenemezsin beni çünkü iki kere kazanman lazım.
Niye?
Ben bir kere kazanırsam bitiyor.
Belki yenerim, belki yenerim. Belki yenerim. Nereden biliyorsun?
Kesin öyle olmuştur.
Ya of ya, nazar değdi.
Aha. Sürekli basma sen de tuşa.
Sana ne?
Bak adamlar öne eğilirken tuşa basarsa öne doğru gidiyorlar. Bak hadi bir tüyoyu vereyim sana.
Aa, arkaya attım ya.
Oo.
Of. Şimdi yapacağım ama bak görürsün.
Bak en sevdiğim top bu ya. Ağır top. Bak şimdi alayım topu.
Ben aldım ve attım. Hadi gol ol. Ah be. Basket oldu artık ya. Tut tut tut.
Bende bende.
Hadi. Hadi.
Aa sıkıştı oraya.
Aa! İnanamıyorum. Böyle bir şansın yok ya.
Oo arkadaşına çok güzel pas. Olmadı.
Hayır, hayır.
Hadi be hadi.
Hayır, hayır.
Hadi oğlum. Hadi sarı kafa.
Hadi gir. Of ya, bu ne kadar çetişmeli.
Uzaktan atamazsın ki o topu. Çok zor.
Aa, ne oldu? Yendim. 2-1. Hadi bakalım. Bu sefer sen yiyeceksin. İnşallah inşallah arkadaşlar.
2-1. Tamam 2-1. Şimdi bak hiç gol yemeden gol atacağım arkadaşlar. İzleyin.
Ya hile yapma.
Hiç gol yemeden
Tamam, hiç gol yemeden atarsam zaman ben kazanırım. Atarsam.
hiç gol yemeden kazanırsam, hayır.
Tamam, ben atarsam kazanırım o zaman.
Hiç gol yemeden atarsam sarımsağı da yiyeceksin acının yanında.
Hayır.
İyi, tamam o zaman. Ben kabul etmiyorum.
O zaman ağlama.
O zaman
Oo, uçtum. 2-0 mı ya? Of.
bana iki tane gol at, kazanmış sayacağım seni.
Öyle mi?
Hayır.
<laughs> Ne oldu?
Öyle öyle gerçekten tamam.
Tamam arkadaşlar, duydunuz.
İki gol atarsa kazanmış sayacağım.
2 gol atacağım. 2 gol atacağım. Ya sen çok iyi oynuyorsun Nazım ya.
Fasulyeye gel buraya.
Oo, hadi.
Hayır. Hayır oğlum hayır. Yemeyin lan.
Hadi. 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 Hadi tut onu.
Ya yok artık adam uçtu.
Oo,
<laughs> Benim adam kurtardı.
İnanamıyorum.
Benim man kurtardı.
Bir gol attım arkadaşlar. Bir gol de atarsam beraber oluyormuşuz. Abi öyle dedi, ne yapalım?
Tamam. Heyecanlı olsun diye. Yoksa çok sıkıcı arkadaşlar.
Of ya. Bir gol atmam lazım arkadaşlar şu anda. Beraber olmamız lazım çünkü.
Dışarı.
Hadi. Hayır ya. Tut. At çabuk gir.
Sen biraz zor atarsın.
Of ya.
Çünkü uzun kollar burada.
Of ya arkadaşlar.
4 oldu.
Atmam lazım. Atamazsam abi yeniyor yine ya. Ben sarımsak yemek istemiyorum. Aa!
Kolaydı arkadaşlar. Göksin bir acı daha yiyeceksin. Sonraki daha farklı bir basketbol var arkadaşlar. Onda da acı sarımsak yiyecek.
Arkadaşlar oyunu devam ettireceğim. Abi yenene kadar görürsün. Sana yedireceğim. Ne istiyorsun?
Aha.
Ne yiyeceğim?
Kırmızı.
Kırmızı mı?
Evet, en kırmızısını.
<laughs> Çok acı. Sen yesene.
Hı. Hayır.
Ya arkadaşlar bu çok acı, bakın kıpkırmızı. Of. Yedim.
Ya hadi hadi.
Yedim.
Hadi. Suyunu da iç. <laughs> Diğer oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Göksin bir yesin de.
İntikamımı alacağım. <coughs> Dur ya.
Yut. Su vereyim mi? Vermeyecektim ki zaten. Hadi yut.
Yuttum. Çok acı. Yanıyorum.
Yok yok.
Şimdi seni döveceğim.
Oyunun amacı zaten sadece tek bir tuşa basmak ya Göksin.
Al.
Oo!
<laughs> Kafasına vurdum bir tane. Hak ettim. Ağzım çok yanıyor.
Kafaya vurunca mı ölüyormuşuz?
Gel buraya. Hayır ya.
<laughs> Kolaydı.
Üf ya, çok kötüsün.
Bu ne ya? Bunu nasıl geçeceğiz?
Ay ağzım yanıyor. Ağzım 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 yanıyor. Şimdi dışarı mı atmam lazım acaba?
Tamam. Yavaş yavaş vur. Bir dakika ya, ben hangisiyim?
Kırmızısı tabii ki de.
Hayır, kırmızı ben değilim. Sen şu tuşa basma, beni de hareket ettiriyorsun. Sen kırmızısın.
Aa nasıl?
Ben hiçbiriyim bu arada. Ha, ben buymuşum, tamam.
<laughs> Ben kendi kendimi dövmüşüm.
Evet, sen kendi kendine oynuyormuşsun.
<laughs> Kendi kendimi dövmüşüm arkadaşlar.
E yine olmuyor.
O zaman şimdi dövmeye geliyorum.
Heh, şimdi oldu.
Hadi bakalım. Ay. Arkadaşlar abiye kafasına vurdum. 2-1. Acı biber geliyor. Acı biber geliyor. Bu sefer sen yiyeceksin. Sarımsak yedireceğim sana, görürsün.
O biraz zor.
Sarımsak yedirmezsem diyeyim sana.
O biraz zordur.
Sana sarımsak yedireceğim.
Zordur.
İntikamımı alacağım arkadaşlar abiden.
Aynen uşağım.
Ağzım yanıyor. Al. Ne oldu?
Havada vurdu.
3-1. Boksta çok iyiyim ya. Şimdi kadınlar dövüşüyor. Geliyor ve hayır ya.
<laughs> Boks da çok iyi.
Of.
Oo! Kollara bak.
Kollar çok uzun. Aa, 4-2. Benim Şafak kazanıyordu. Hadi. Hadi 1-0 olmak istiyorum. Sonra 2-0, bir 3-0 senin kafanı.
Of.
5-0. 5-2. Ne haber? Piu, piu, piu.
Tamam hadi hadi.
<laughs>
1-0 arkadaşlar.
Abi ağlamaya başladı arkadaşlar. Terliyor soğuk soğuk korkudan. Sarımsak yedireceğim çünkü. Ama bana... Aa.
<laughs>
<laughs> Şimdi sen görürsün. Gel buraya. <laughs>
Abi yok ya, çok hızlı davranıyor. Bir dakika.
Çünkü boksta iyiyimdir bak. Piu, piu, piu.
Rakip almayayım ben.
Nasıl kaçtım ama?
<laughs> Oo. Arkadaşlar abiye yeniyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ya hayır ya.
Muha.
2-2 mi?
Muha. Muha. Sen beni rüyanda yenersin, rüyanda.
Hayır ya. Üf ya. 3-2 oldu. Bir dakika dur dur nazar değil. Ya bir dakika abi.
<laughs> Arkadaşlar sadece eğlensin diye şey tanımıştım.
Arkadaşlar yemek istemiyorum daha.
Bu 1-0, 1-1.
1-1 görürsün. Görürsün.
Piu. Hadi gel. Piu piu.
Ya of.
<laughs>
Görürsün.
Ha ne oluyor bu? Ne kadar hızlı.
Oo, 1-1.
Aa, elimizdekilere bak.
Of ya.
Bu arada şansı kaçırdık. Onlar ilk atışta ateş atıyormuş. Fark etmeden.
Hadi ya hadi. Hadi.
Arkada köpek balığısı var.
Balısı mı? Balısı ne abi ya?
Balığısı.
Aa kafana vurdum. Ya keşke kafanı fırlattığımda. Oo ah be 2-2.
O ah be hemen.
Arkadaşlar yenmem lazım. Hadi. Hadi.
Gel.
Hayır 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 hayır. Nereye gittim?
Dur. 3 2 1 saydı. Terse döndük çünkü vuramayız birbirimize.
Tamam.
Oo, koca kafalar.
Koca kafalarla dövüşüyoruz. Koca kafanı vuracağım şimdi seni. Koca kafanı dağıtıyorum dostum. Geliyorum şimdi.
Koca kafalarla haber bülteni vardı. İzliyor muydun eskiden onu?
Ha. <laughs>
Gel.
Oo, 3-2.
Abi kafam çok büyük ya. Terliyorum valla.
Ya bu uzun kollar da abi yeniyor ama inşallah bu sefer yenmez. <laughs> 4-2.
Yuvarlandım.
<laughs> Arkadaşlar bir kez bu ne lan? Bu ne? Oo, 5-2. Arkadaşlar 2-1 öndeyim.
2-1. Ben yemek istemiyorum acıyı. O yüzden şimdi abanacağım.
Sana sarımsak yedireceğim. Hayır ya of.
Şimdi onun canını okuyacağım arkadaşlar. Ne yaptın ekranı bu arada?
Ben bir şey yapmadım.
<laughs> Dur düzeltelim.
Arkadaşlar 1-1 alırsam maçı kazanıyorum.
Oo, bayağı yükseğe zıplıyor bunlar ha.
Oley! 2-1 arkadaşlar 3 sayı kaldı. Abi sarımsak yiyecek.
Hızlı. Tamam. Terse döndük.
Ters oldu. Ne oluyor ya?
Terse döndük.
Ya!
Ya.
Seni yeneceğim, yeneceğim.
Ya ya.
Bu sefer yeneceğim. Hayır.
Hadi bekliyorum, gel.
Sen gel. Gel. Hadi gelsene.
Gelirsem kötü olur.
Gel o zaman. Gel. Gel, sıkıştıracağım şimdi seni burada.
<laughs> Arkadaşlar çok heyecanlı bu oyun ya. Hayır hayır. Oo, 3-2. Tam kafasının üstüne patlattım dostum. Aa, bu ne? Bir dakika.
Aa vurdum. Vurdum vurdum vurdum.
Bu neymiş?
O işte fırlatıyor dedim ya sana.
Ya bilmiyordum ama ya.
Nasıl bilmiyordun? 3 kere söyledim.
Duymadım. Arkadaşlar söyledi mi? Aa!
4-3.
Hayır ya. Üf ya.
4-3. Hadi terlememe değsin.
<laughs> Ters döndü.
3, 2, 1. Tamam. Bu normal boksörler bunlar. Bir özellikleri yok.
Ancak hileyle yeniyorsun zaten. Başka bir şey yapamazsın.
Ne hilesi ya?
Hadi gel, hadi gel. Hadi gel. Oo, 4-4. Arkadaşlar eğer ki abi yenersem şimdi sarımsak var. Yenemezsem bir turumuz daha olacak. Hadi arkadaşlar.
Nasıl bir tur ya?
O zaman şu oluyor, 2-2 oluyor ya.
Ha doğru.
Şimdi yenersem ben yenmiş oluyorum.
Ben de illa bana yedireceksin sandım şeyi.
Evet, şu an yenersem sana yedireceğim.
Tamam. Ya bunların kolları kısa.
<laughs> Yendim. Gelsin bakalım sarımsak, en büyük sarımsağı yiyorsun. Arkadaşlar sarımsak hem de turşulu ve acılı içindeydi böyle. Hem acılı hem böyle değişik bir tatlı. Ye bakayım. Ye abi göreyim. Bakayım. Aa, yiyor. Sarımsak yiyor çiğ çiğ. Nasılmış tadı abi?
Çok acı.
<laughs> Oo, kazandık. Bir oyuna daha var mısın yoksa devam mı? <laughs> İntikam mı aldın?
Bence bitirelim arkadaşlar.
Arkadaşlar abi yanıyor.
Ben gidiyorum.
<laughs> Bye bye.
Ah!
Evet arkadaşlar oyun mükemmeldi. Sizler de oynayabilirsiniz. Oyunun ismini bana sorabilirsiniz. Yazabilirim arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum sizi. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye. <laughs> Abi ağlıyor. Tamam ağlama. <laughs>